Sevgili İstanbullular, bundan tam 98 yıl önce 6 Ekim 1923 sabahı şehirlerin sultanı İstanbul bambaşka bir güne uyandı. Kurtuluş gününe. 16 Mart 1920'de işgale uğrayan şehrimiz 4 yıl 10 ay 23 gün esaret altında kaldı. Boğazı yara yara ilerleyen düşman gemileri yüreklerimizde derin yaralar açtı. O İstanbul ki işgal altındayken ne ay yıldızlı bayrağımız mağrur ne de vatanımız özgür olabilirdi. Hamdolsun İstanbul'umuz bedeli Sakarya'da, bedeli Dumlupınar'da ödenen büyük mücadele sonunda düşman işgalinden kurtarıldı. Ve 6 Ekim 1923 günü 3. Kolordu Komutanı Şükrü Naili Paşa komutasındaki kahraman ordumuz şanla, şerefle İstanbul'a girdi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ta en başta söylediği gibi düşman olarak gelenler geldikleri gibi gittiler. Hem de ay yıldızlı bayrağımıza selam durarak. Kıymetli hemşehrilerim, işte o günden beri ay yıldızlı bayrağımız İstanbul'umuzda nazlı nazlı dalgalanmaya devam ediyor. Bizler için müstesna bir yeri bulunan Kurtuluş Günümüzde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahraman silah arkadaşlarını, bu toprakları bize vatan kılan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Kurtuluş günümüz kutlu olsun İstanbul.